Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Valheim videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız abi? Bugün geçen video söz verdiğimiz gibi domuz evcilleştireceğiz abi. Şimdi ben şurada bir domuz buldum az önce. Nereye gitti o? Burada bir geyik var. Domuz nerede? Bir dakika, ben şu domuzu bulayım, video girişi yapalım derken domuzu kaybettik anasını satayım. Hava da çok kötü ya. Lan nereye gitti bu domuz? Ulan video girişi yapalım derken domuzu kaybettik, iyi mi? Neyse arkadaşlar, önemli değil. Ben domuz bulunca videoyu tekrar devam ettiririm. Şu domuzu bir bulayım. Arkadaşlar domuzumuzu bulduk. Şu an gördüğünüz gibi bize saldırıyor. Şimdi birinci kuralımız şuraya yakına bir yere bir tezgah kurmak. Çünkü bunu biz çitle kapatacağız. Bir dakika, bir vurma ya, dur. Tamam, kurduk. Bunu çitle kapatmamız için tezgah kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çit kuramıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi bunu üzerimize çekeceğiz. Ya kankam. Hadi gel buraya. Gir içeri. Biraz daha, biraz daha. A gayret. Kaldır totonu. Tamam, şuradan sokacağız onu içeri. Gel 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 gel. Tamam, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar domuzumuz sıkıştı. Şimdi domuzu evcilleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Şuradan bir adet ahududu atacağım. Atamadım. Bak bıraktım. Biraz uzak duracağım arkadaşlar. Eğer yakında durursak sürekli bize saldırıyor ve korktuğu için evcilleştirmiyor. Evcilleşmiyor. Evcilleştirmiyor ne ya? Bak bak, şu an attığım ahududu yemeye başladı. Şu an saklanıyorum beni görmesin diye. Yiyor mu? Evet, yiyor. Bak şu an domuzun üzerinde gördüğünüz gibi kalpler çıkmaya başladı. Bak yeşil yeşil kalp çıkıyor. Mesela bak bunun yanına gidiyorum. Burada yüzdesi var arkadaşlar. Bu %100 olunca domuz evcilleştirmiş oluyor. Yukarıda bir tane daha var burada, onu da alacağım. Bak şu an %1 alışıyor diyor. O alışsın abi. Şu yukarıdaki domuzu da ben bir kapatayım. Ondan sonra arkadaşlar bu domuzu nasıl götürebiliriz onu göstereceğim size. Bir dakika, diğeri nerede? Selamun aleyküm. Dur bir saldırma. La çıkma dışarı, dışarı çıkma. Ulan tam kapatıyorum çıktı ya. Nereye gitti? Buraya gel, buraya, buradayım, buradayım. Gel buraya, hadi hadi gir içeri. Ya ne naz yaptın ya, gel işte. Kankam oradan değil bak, buradan geleceksin bak.
Hı, geliyor. Hadi. Lan bir de karanlıkta domuzu da görmüyorum, anasını satayım. Domuz yanımdaymış, domuzu görmüyorum. Hadi be kardeşim. Heh, gel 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 gel. Hoş geldin. Aa, eksik malzeme diyor. Allah'ım ya. Tezgah sınırına geçmişim çünkü. Buradan olmuyor aynen. Bir dakika sen biraz daha gel bana. Mecbur buraya kuracağım. Gel buraya, gel gel. Tamam. Kapattık. Buradan çıkabilir misin? Çıkamazsın. Şu kütük burada dursun. Tamam, şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Buna da bir tane ahududu atacağım. Ahududu nereye gitti anasını satayım? Ya yaratık git. Şöyle bir içeri girelim. Heh. Dur kanka vurma, bak sana yemek vereceğim. Abi ahududuyu niye dışarı atıyorsun ya? Yine atamadık. Heh, şu an içeri girdi. Aynen aynen. Tamam, şimdi arkadaşlar bunların yanına uzaklaşıyoruz. Çünkü çok yakın durursak alışmıyorlar. Bir dakika. Şu an arkadaşlar bu kalp... Bir dakika, bu kaç olmuş? Yüzde kaç olmuş merak ediyorum. Bir bakayım ben buna. Yavaşça yanına gidiyorum. Çünkü direkt paldır küldür giderseniz korkuyor. O yüzden biraz sinirlenebiliyor da bir dakika ya, niye bakamıyorum? İlla yanına mı gireyim? Bak şu an %10, bak korkmuş diyor. Şu an bu korktuğu için bir dakika, sıkıntı. Biraz sakinleşmesi lazım. Bak şu an çitlere vuruyor. Fazla yanına gitmeyin abi. Yanına gelince bu şekilde korkuyor. Sıkıntı olabiliyor. Ne oluyor lan, yanımda ne var benim? Geyik varmış. Ya geyik. Ben koşu yoluna çaktım, vurdum lan. Okumuz şu an çok iyi ya. Geçen bölümü basmıştık arkadaşlar. Merak edenler girip izleyebilirler. Bak şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi uzaktan takip ediyorum. Bak kalpler çıkıyor üzerinde. Bak yavaş yavaş bize alışıyorlar şu an. Yüzde kaç olmuş bir bakacağım. Diğeri burada zaten. Bak %5 şu an. Buna bir tane daha ahududu atsam ya buradan. Oluyor mu? Aa, attım vallahi. Neyse. O onu yesin. Buna da atalım bir tane. Lan yanlışlıkla hayvanı korkuttuk ya. Al bak bak yemek atıyorum sana, yemek. Nereye gitti ya bu yemek?
Abi şöyle içeri girip de atacağım. Heh, tamam. Şimdi buradan yine uzaklaşıyoruz. O onu yesin. Bu arada bir de yemek yiyeyim ben de. Hayvanlara yemek atarken kendi karnımızı doyurmayı unuttuk ya. Şu an 3, pardon 2 tane domuzumuz var burada hazır. Bunlar bir evcilleşsin abi. Çünkü bir yarım saat falan sürüyor. Ben buraları bir keseyim. Bir evcilleşsin, ondan sonra video devam ederiz arkadaşlar. Ha, arkadaşlar yine geldim yanına. Bak üzerinde hala kalpler çıkıyor. Biraz böyle bekleyelim. Arkadaşlar hava aydınlandı gördüğünüz gibi. Hala bekliyorum. Hatta bir gidip baksam yüzde kaç olmuş. Böyle niye bakamıyoruz ya? İlla içine mi? Aa. Hop %23 bak. Tam alışmış diyordu. Korkmuşa döndü tekrar ya beni görünce. Tamam sakin ol tamam. %23 olmuş. Ya git şuradan. Arkadaşlar bu dediğim gibi uzun sürecek. En iyisi ben domuzlar evcilleştirince videoyu tekrar başlatayım. Bir yarım saatin ardından tekrardan selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domuzlarımız evcilleşti sonunda. Şükür. Bak şu an gördüğünüz gibi üzerine sev çıkıyor. Buna bakalım. Bunlara sev çıkıyor. Şunlara bir girip bak artık bize saldırmıyorlar ve korkmuyorlar. Şöyle bir sevelim. Yaba domuz seni seviyor. Ben de seni seviyorum. Seni de bir seveyim. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bunları çiftliğimize nasıl götüreceğiz? Gördüğünüz gibi şurayı bir açtım ben. Bunları sokabilmek için. Zaten kapımız diğer taraftaydı. Böyle daha kolay olsun diye. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım çitleri bozuyoruz. Şuradan şu ahşapları da alayım da abi ağaç kesmekle uğraşamam. Heh. Şimdi arkadaşlar bunun arkasına geçip böyle sürüklüyoruz. Yani başka bir yolu yok. Mesela kurtları sevince sizi takip ediyorlar. Evet ama domuzlarda böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden böyle sürükleye sürükleye götürüyoruz. Çünkü domuzlar bizi takip etmiyor. Bunları abi çiftliğe koyacağız. Çitlerini kapacağız. Arada bir yemeklerini vereceğiz. Bunlar bize yavrulayacak arkadaşlar. Yani yavru yaban domuzu verecek. İlerleyen bölümler zaten bunu görürsünüz. Bilmiyorum kaç gün sürüyor vermesi ama verdiklerini biliyorum. Bir dakika şunu şuraya bir sokayım. Ha gayret. Tamam güzel. Lan çıkma dışarı. Abi ne var dışarıda ya? Tamam. Buraya tekrar kapattım. Şimdi diğerlerine getireceğim arkadaşlar. Diğerlerini getirince buraya açarım. Yoksa bu domuz kaçar. Diğerini de bir alayım. Gel lan buraya. Bir dakika şöyle bir arkasına geçmem lazım. Kanka oraya değil, oraya değil, buraya, buraya, buraya. Bir dakika.
Bu ne meşakkatli bir iş ya. Kurt evcilleştirmek yani daha zor haliyle. Çünkü daha fazla vuruyorlar. Aslında evcilleştirme süreleri aynı olması lazım. Fark etmiyor. Yani yemeğini verip bir abarsız bir yarım saat beklemeniz bir gerekiyor başında. Ama en azından onları sevince sizi takip ediyorlar. Ama bunlar takip etmiyor. İnatla. Bir dakika. Az kaldı. Tamam, burayı açtım. Ya bak gel. Seni yeni evine kavuşturacağım, gel. Lan. Azıcık daha böyle. Azıcık da. Ya ne uğraştırdın ya. Heh. Gir içeri, gir gir gir. Tamam. Nereye gidiyorsun? Nereye? Burası senin yeni evin, tamam mı? Arkadaşınla iyi anlaş. Çiftleşin. Yeni bebekler verin. Aslında burayı böyle kırıp bir daha mı yapsam ya? Heh. Tamam, böyle daha güzel oldu. Arkadaşlar şu an 2 tane domuzumuz oldu. Ben biraz daha domuz evcilleştireyim. Buraya koyayım. Biraz uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden buraları geçiyorum. Arkadaşlar tekrardan selam. Uzun uğraşlarım sonucunda 2 tane daha domuz koyabildim buraya. Diğeri nerede lan? Heh, şurada. Şöyle bir içeri geçelim. Yani yaklaşık 1 saat kadar uğraştım. 2 tane daha domuz koyabildim buraya. Şu an 4 tane domuzumuz oldu. Bunlar zaten çiftleşecek arkadaşlar. Çiftleştikçe derken bir kalp çıktı. Aa. Bunlar aralarında bir şeyler var ha. Kanka sen niye korktun? Gel. Gel ben sana böğürtlen vereyim, gel. Bunlar arada böyle korkabiliyor. Sonra böğürtlen verince tekrar kendilerine geliyorlar. Bak bak bak, burada böğürtlen var. Yiyeceğim bunu. Niye yemiyorsun? Naz yapma. Bunlar bu arada çiftleşecek arkadaşlar. Üzerine kalp falan çıktı. Büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde bu arada böğürtlen yedi. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar bir tane yavru gelir. Sana ne oldu? Sen niye korktun şimdi? Gel sana da atayım. Ben size hep böyle böğürtlen mi atacağım ya? Gel. Gel sen de ye. Sen niye korktun ki şimdi? Sen ne gördün de korktun? Acaba burada falan bir şey görüyorlar, anlamadım. Bak burada böğürtlen var. Gel bunu ye. Bunlar çiftleşiyor ya bak, hep beraber duruyorlar. Sizi bir seveyim. Heh. Bunda korkması dindi. Burada böğürtlen var. Neyse, acıkan yesin bunu. Yine korktu ya, kafayı yedi hayvan. Neyse arkadaşlar, umarım bu bölüm beğenmişsinizdir. Eğer bu bölüm beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümler arkadaşlar kurt evcilleştireceğiz. O bir tık daha zor olacak ama sıkıntı yok. Ah!
Siz de buna şahit oldunuz arkadaşlar. <laughs> Ayarlasam bu kadar olmazdı. Domuz gözümün önünde doğurdu lan. Piggy. Aa, kıyamam. Aa, ne güzel. Sana bir tane böğürtlen versem yer misin? Piggy. Bu emiyor ya bu. Abi karanlıkta da gözükmüyor pek ama neyse. Neyse arkadaşlar. Yani 4+1 bonus olarak yavrumuz geldi. Hala çiftleşiyorlar ya. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde dediğim gibi kurtları evcilleştireceğiz. Ondan sonra bir de kurtlardan da bir yavru alırız. 2 tane kurt bulsam yeter herhalde. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.